Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Paraf Yayınları yedinci sınıf interaktif kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirmedeyiz arkadaşlar. Konumu büyütüyorum. Bir ondalık sayıyı rasyonel sayı olarak yazarken tam kısmı varsa kesrin önüne yazılır. Virgülden sonraki kısım kesrin payına yazılır. Kesrin paydasına birden sonra gelen ondalık kısımdaki rakam sayısı kadar sıfır yazılır. Buraya geldiğimiz zaman aşağıdaki ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirelim demiş. Bakın sıfır tam onda sekiz olduğu için burası sekiz bölü ondur. sıfır tam onda iki olduğu için iki bölü ondur. sıfır tam yüzde yirmi beş olduğu için yirmi beş bölü yüzdür. Eksi, eksi olduğu için eksiyi kesrin başına yazıyorum. sıfır tam yüzde on iki olduğu için on iki bölü yüzdür. iki tam dediği için ikiyi kesrin başına yazdım. iki tam yüzde on altı dediği için on altı bölü yüz dedim. Eksi üçü kesrin başına yazdım. Eksi üç tam yüzde yedi dediği için yedi bölü yüz dedim. Ondalık gösterimini rasyonel sayı olarak ifade edelim demiş arkadaşlar. Bakın burası sıfır tam binde kırk sekiz olduğu için kırk sekiz bölü bindir. Ben burayı sekiz ile sadeleştiriyorum. altı bölü yüz yirmi beş olarak gelir. Yukarıdaki eşitlikte A yerine hangi sayının gelmesi gerektiğini bulalım. Buna bakıyorum. iki tam yüzde altmış beş. iki tam dediği için başına ikiyi yazdım. yüzde altmış beş dediği için arkadaşlar altmış beş bölü yüz diyorum. Burayı sadeleştirelim. beş ile sadeleştiriyorum. iki tam on üç bölü yirmi olur. Bakın burada arkadaşlar bileşik kesir var. Dolayısıyla bunu bileşik kesire çevireceğim. Bölü yirmi. Benim buradan cevabım elli üç bölü yirmi olarak gelir. Ondalık gösteriminin en sade şekli A bölü B olduğuna göre A artı B'nin değerini istiyor benden. sıfır tam yüzde kırk beş, kırk beş bölü yüzdür. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. beş ile sadeleştirelim. Burası dokuz bölü yirmi olarak geldim. Daha da sade hali olmadığı için direkt ben bunu A bölü B'ye eşitleyeceğim. Eşittir A bölü B. A değerim dokuz, B değerim yirmi, cevabım yirmi dokuz oldu.
Ondalık gösteriminin bileşik kesir şeklindeki en sade hali K bölü L olduğuna göre K artı L değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu dört tam yüzde yirmi beş olduğu için dört tam yirmi beş bölü yüz olarak yazdım. Sadeleştiriyorum. dört tam bir bölü dört oldu. Eşittir. Bileşik kesir halinde dediği için bileşik kesire çevireceğim. dört ile dördü çarptım. Üzerine bir ekledim. Bölü dört. Burası arkadaşlar on yedi bölü dört oldu. Yani benim K bölü L değerim on yedi bölü dörtmüş. Bunların toplamını istiyor benden. Cevabım yirmi bir olarak geldi. Ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayıyı yazalım demiş arkadaşlar. Bakın burası eksi on tam iki bölü yüzdür. Sadeleştirelim. Eksi on tam bir bölü elli olarak gelir. on beş parçadan oluşan yukarıdaki şekilde birim karelerden kaçı boyanırsa sıfır tam onda altıya karşılık gelen kesrin modellenmiş hali olur demiş arkadaşlar. Şimdi sıfır tam onda altı eşittir altı bölü ona. Ben bunu birazcık sadeleştiriyorum. iki ile sadeleştireceğim. üç bölü beş oldu. on beş eş parçadan oluştuğu için paydanın on beş olması lazım. Payda on beş olacak şekilde genişlettiğimde üç ile genişletmem gerekiyor. Bu defa dokuz bölü on beş oldu. Yani dikkat ederseniz arkadaşlar dokuz parçasının boyanmış olması gerekiyor dedik. Yani dokuz parçası boyanırsa sıfır tam onda altıya karşılık gelen bir kesir modellenmiş olur. Yukarıdaki sayı doğrusunu sıfır ile bir arası on iki eş parçaya bölünmüştür. A, B, C ve D ile gösterilen noktalardan hangisinin sıfır tam yüzde yetmiş beşe karşılık geleceğini geldiğini bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi burası on iki eş parçaya bölünmüş. Yani benim paydamda on iki olması gerekiyor. Payımda ne olacak onu arıyorum. sıfır tam yüzde yetmiş beşe eşit olmasını istediği için ben buraya yetmiş beş bölü yüz olarak yazıyorum. yirmi beşi de sadeleştirdiğimde üç bölü dört olur. Burayı üç ile genişlettiğimde dokuz bölü on iki oldu. Dikkat ederseniz pay kısmında dokuz olduğu için dokuzuncu parçayı alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani arkadaşlar bizim C değerimiz sıfır tam yüzde yetmiş beşe karşılık geliyor. Ayşe ve Serkan yukarıdaki dikdörtgeni birim karelere bölüp bu karelerden bazılarını boyayarak sıfır tam yüzde on beşe denk gelen kesri modelleyecekmiş. Ayşe dikdörtgeni yirmi birim kareye böldüğünde göre bunlardan kaçını boyayacağını bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar sıfır tam yüzde on beşi göstermeyi hedefliyor. Buraya sıfır tam yüzde on beş diyorum. Yani burası on beş bölü yüzdür.
Sadeleştirelim arkadaşlar. beş ile sadeleştirdim. üç bölü yirmi. Zaten Ayşe de dikdörtgeni yirmi birim kareye böleceği için bakın yirmi bizim paydamızdaki değer oluyor. Dolayısıyla diyoruz ki Ayşe'nin üç tane parçayı boyaması lazım. Serkan sıfır tam yüzde on beşi modellemek için dokuz birim kareyi boyadığına göre dikdörtgeni kaç birim kareye böldüğünü bulalım. Yani arkadaşlar Serkan'ın göstereceği kesirde dokuz bizim payımızın değeri olacak. Biz paydayı arıyoruz. Eşitmiş sıfır tam yüzde on beş yani on beş bölü yüz. Sadeleştiriyorum üç bölü yirmi. Pay kısmımı dokuz yapabilmek için üç ile genişletiyorum. dokuz bölü altmış oldu. Yani arkadaşlar Serkan'ın toplamda altmış parçayı ayırıp e, dokuz kareyi boyadığında sıfır tam yüzde on beşi modellediğini görüyoruz. Bu ikinci öncülümüzün cevabı da altmış, birincisi üçtü. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.